Evet, şimdi arkadaşlar size bunun işte şarjının bittiğini, pilinin bittiğini varsayarak ya da herhangi bir şekilde bir yerinin yandığını varsayarak size bunun nasıl tamir edileceğini veyahut nasıl daha işte çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Bu arada tripodum da tuzluk. Evet, hemen arkada bulunan bu klasik aslında piyasanın en ucuz multimetrelerinden biridir. Hemen şöyle arkasında iki tane yıldız uçlu vida vardır. Hemen onları çıkartıyoruz. Vidalarımızı çıkarttıktan sonra artık açılması da zaten kolay oluyor. Hemen şöyle açtığımız zaman bizi aslında basit bir devre karşılıyor. Bir tane buzzer oluyor şurada. Şu da bizim gördüğümüz bir 9 voltluk Duracell pil. Aslında içinde herhangi bir 9 voltluk aynı bu şekilde bir pil olabiliyor. Gördüğünüz gibi buradan bunu kolaylıkla çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle uçlarını güzelce şuradan kopartmadan tam şu çentikten arkadaşlar çıkartmamız gerekiyor. Çünkü bu kopabilir. Ve çıkarttık. Şimdi bu pili kenara ayırıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz, şurada biraz daha yakınlaştırayım size. Şurada gördüğünüz bu artı ve eksi bacaklarının bağlı olduğu lehim deliklerinde de bazen kopukluk olabiliyor. Bundan dolayı da işte güç gitmiyor. Güç gitmediği zaman da çalışmıyor. Böyle bir durum da olabilir. Bunları da kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın zaten çok da sağlıklı değil. Çünkü dediğim gibi piyasanın en ucuz multimetrelerinden bir tanesi bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada tek tek gözümün ucuyla, yani çok anlamanıza gerek yok burada neyin kısa devre olup olamayacağını, neyin ne olup ne olmayacağını anlamanıza gerek yok. Zaten bunu kısa devre olsa bile bunu uğraşılmadan bunun yenisi alınabilir yani. Bunun tamir videosu değildir bu yani. Bu sadece bu şarjı bitmiş ya da herhangi bir şey olup olmadığını dair bunun bir çözüm videosudur multimetrenin. Şuradan işte göz ucuyla bakıyorum yanmış ya da yanabilecek olan bir şey var mıdır diye. Arkadaşlar göz ucuyla bir şey göremiyorum. Sizler için bunun ön tarafını da açacağım. Bunun ön tarafını açmamın hiçbir nedeni yok. Sadece size bu multimetrenin aslında hangi mantıkla çalıştığını göstermek için. Çünkü bu piyasanın en ucuz multimetrelerinden birisi. Hemen şurayı açıyoruz. Şunu şöyle şu proplardan da kaldırdığımız zaman Şu vidayı da alabilirsem. Evet. Gördüğünüz gibi temel mantık aslında plastik bir parça var içinde. Bakın plastik tutuyor. Tamamen plastik tutuyor. Buradaki kademelerinde hemen gösteriyorum tersini. Şurada yapılmış olan devrenin etrafında dönerek birbiri içerisinde olan iletişimleri sonucu kaynaklanıyor. Aslında basit bir devre dediğimiz gibi. Çok da bir olayı da yok yani. Hemen şöyle alıyoruz. Yerine gerisini de takıyoruz. Buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Buraları isterseniz atlayabilirsiniz. Biraz daha ileriye gidebilirsiniz. Temel sorunlardan biri oydu yani. Hemen vidalarını geri vidalıyorum. Vidalarını vidaladım. Şurası da dijital göstergesidir arkadaşlar. Az önceki bağlantıyı da oradan gördünüz. Evet, şimdi gelelim konumuza. Ben bir yer burada yanık bir yer göremedim. Yalandan da olsa böyle bir baktım. Şöyle yanık bir yerden kastım bir siyahlaşmış bir şey. Ya da diğerlerinden farklı görünen bir şey. Zaten dirençlerin yanması çok belli olabilir. Yani şurada bir siyahlık olabilir. Hafif kararma olabilir. Patlak olabilir. Bir şey olabilir. Vesaire vesaire. Evet, şimdi şöyle bir test yapacağım buna. Bunun pilinin bitip bitip bitmediğini, yani pille alakalı olup olmadığını durumun anlamak için arkadaşlar. Şurada benim bir şeyim var. Gördüğünüz gibi bir pilim var. Bu da yaklaşık 9 volttur. Kendim şarj ediyorum bunu. Şarjının olduğunu eminim yani. O maksatla söyledim. Şimdi bunun artı ve eksi bacaklarını bunun artı ve eksi bacaklarına bağlayarak bütün şimdi ne olup ne olmadığını görebileceğiz. Artısı burası. Hemen şu artısından bir tane krokodil aracılığıyla bir artı alıyorum. Ve pilimin diğer artı ucuna bağlıyorum arkadaşlar. Pilimin artı ucuna bağladım. Bunun da artı ucunda bu var. Şimdi eksi ucunda aynı şekilde ona değdirerek burada görüş açısını sağlayacağım size. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ve şöyle yapayım.
Şunu da şuraya koyduk muydu? Tamamdır. Evet. Eksi ucunu değdiriyorum. Ve açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şimdi kademeyi çevireceğim ve artık belli olacak. Ve çevirdiğim zaman arkadaşlar burada pil işaretimiz çıktı. Çalıştı. Çalışmaya başladı. Farklı değerler gösterebilir. Bunların bir önemi yok. Bu da demek oluyor ki yani benim multimetremin tamamen pili bitmiş demektir. Şöyle gördüğünüz gibi açıyorum, kapatıyorum. Pili de kapattığım zaman gidiyor zaten direkt. Aynı şekil tekrardan pilimi takmaya çalıştığım zaman da şöyle takıyorum. Tekrar dönüyorum. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir reaksiyon yok. Bu da demek oluyor ki benim pilim bitmiştir. Herhangi bir marketten, herhangi bir yerden aldığınız 9 volt aynı bu şekilde çıkışları olan bir pili buraya tekrar yenileyip taktığınız zaman da multimetreniz çalışacaktır. Böyle bir deneme şansınız yoksa bile, herhangi bir piliniz yoksa bile bunun arkasını açıp direkten hiçbir şekilde bu çalışmıyor. Örnek veriyorum, bu çalışmıyor cihazınız. Ne yapsam ne yapsam ne olduğunu da bilemiyorsunuz. Hemen bir tane yeni pil alıp arkasını iki tane vidayı açıp bu pili değiştirdiğiniz zaman çalışıp çalışmadığını o şekilde de test edebilirsiniz. Ama muhtemelen ve çok büyük olasılıkla eğer bir yere sokup da patlatma ya da herhangi bir o öngörü içerisinde değilseniz, yani o bilgi dahilinde değilseniz böyle bir pil alabilirsiniz ve yenileyip çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.